Yoksa siz de export beklerken Arif'in o Manchester'a attığı gole kadar uzanan sosyal medya dehlizlerinde kaybolanlardan mısınız? Artık bilgisayar başında export beklemeye son. Premiere Pro'nun 14.2 güncellemesiyle gelen Nvidia Encoder bütün sorunlarımıza derman olacak gibi gözüküyor. Artık Premiere Pro'da 3 kat daha hızlı export alabileceğiz. Premiere Pro ile ilgili en temel şikayet export sürelerinin çok uzun olmasıydı. Yıllardır export beklerken adeta gözyaşı döküyorduk. Bunun asıl sebebi ise export alırken GPU encoding kullanması, yani CPU'ya yüklenmemesi, ekran kartından hiç destek almamasıydı. En son piyasaya çıkan ekran kartlarından birine sahip olsanız bile çok uzun export süreleriyle karşılaşabiliyordunuz. Bu yeni güncelleme ile Adobe NVENC encoding sistemini getirdi. Bunu Nvidia ile birlikte çalışarak tasarladılar. Daha doğrusu Nvidia'nın tasarladığı bir encoding sistemi. Yani alkışlarımız Nvidia'ya açıkçası. Bu işte onların büyük bir parmağı var. Tabii burada kafalar karışmasın. Nvidia ürettiği için AMD ekran kartlarıyla çalışmayacak gibi bir durum yok. AMD kartlarınızla da bu encoding sistemi paralel bir şekilde çalışabilecek. Biliyorsunuz piyasaya çıkan çoğu yeni kamera H265 formatında çekim yapıyordu. H265 formatındaki görselleri işlemede birçok videographer sıkıntı yaşıyordu. Fakat bu encoding sistemiyle hem daha hızlı render hem de export alabiliyoruz. Daha hızlı sekans üzerinde çalışabiliyoruz. Ayrıca bu güncelleme ile Apple'ın ProRes RAW formatındaki görsellerini de direkt sekansımıza atarak işleyebileceğiz. Biliyorsunuz Apple ProRes RAW sistemini getirmişti. Fakat bu ProRes RAW görüntüleri convert etmeden işleyemiyorduk. Artık Premiere üzerinde bu Apple'ın ProRes kodeğini de işleyebileceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan gelin hızlı export alabilmek için hangi ayarları yapmamız lazım onlara göz atalım. Öncelikle File Project Settings'ten General'a geliyoruz ve burada Render kısmındaki CUDA'nın seçili olduğundan emin oluyoruz. Bu yeni gelen bir özellik değil fakat bilmeyenler için bunu da göstermek istedim. Nvidia Encoding sistemini kullanmamız için CUDA'nın açık olması gerekiyor. Sonrasında Edit Preference'ten Media kısmına geliyoruz ve burada Enable Hardware Accelerated Encoding and Decoding'i seçiyoruz. Bu daha önceki versiyonlarda sadece encoding şeklindeydi. Artık decoding de eklenmiş. Bunlar elimizde hazır bulunduktan sonra da export kısmına geçiyoruz. Export kısmında arkadaşlar hardware encoding'i seçmemiz gerekiyor ve anında export alabiliyoruz. Burası daha önce software encoding olarak geçiyordu ve herhangi bir farklı seçenek sunmuyordu bize. Artık hardware encoding seçeneği var. Hardware encoding'i seçerek ekran kartı üzerinden işlem yapmasına izin veriyoruz ve Daha hızlı export almamızı sağlıyor. 7 dakikalık bir videoyu farklı formatlarda export alarak bir deney yaptım açıkçası ve %200 daha hızlı export aldığını gördüm. Bu tam olarak 3 katı daha hızlı export aldığını gösteriyor bize. Gerçekten çok büyük bir zaman kazancı. Uzun süreli software encoding ile kısa süreli hardware encoding arasında görüntü kalitesi açısından gözle görülebilir bir fark yok. Hemen hemen aynı görseli alıyoruz. Zaten olay tamamen süreyle alakalı. Çok minik bir dezavantajı var. O da dosya boyutunun bir tık artması bu export seçeneğinde. Fakat bu artış %10 civarı bir değer. Yani göz ardı edebileceğimiz bir dezavantaj diyebiliriz. 3 katı hızlı export alıp %10 daha büyük bir dosya boyutuna sahip olmak hiç kimseyi üzmez diye tahmin ediyorum. Bu tür gelişmelerin kurgu masasında saatlerini harcayan kurgucuları nasıl rahatlattığını kurgucular dışında kimse tahmin edemez sanırım. Yaklaşık 10 yıldır Premiere kullanıyorum ve hayatımda ilk defa bir güncelleme beni bu kadar mutlu etti açıkçası. Ve bugünlük de bu kadar. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur ve videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoları daha çok görmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.